Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Oğlak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Oğlak Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet, kupa ikilisi, kupa beşlisi ve kılıç şövalyesi. Bir konuda çok kızgın, çok öfkelisiniz ve bu durumu iyileştirmek için bir iletişime geçmek istiyorsunuz. Çünkü çok pişman olacağınız bir şey yapmışsınız ve kupa ikilisini geride bırakmışsınız. Bakın, kupa ikilisi arkada kalmış, kayıplara odaklanmışsınız. Ya maddi bir konuda sıkıntı yaşadınız, buna odaklandınız, aşkı geride bıraktınız ya da aşık olduğunuz insanın kalbini kırdınız ve büyük pişmanlık yaşıyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ben seninle bir konuşup görüşüp gönül almak istiyorum. Seninle iyileşmek istiyorum. Burada bir teklif var arkadaşlar. Pişmanlığını dile getirecek buradaki kişi. Güç kartı, kılıç yedilisi ve kupa sekizlisi. Güç kartında ego vardır, güç vardır, güçler savaşı vardır arkadaşlar. Ve burada dikkat etmeniz gereken biri var. Sizi manipüle edecek, arkanızdan iş çevirecek, her türlü kötülüğü e, yapmaya müsait birinden bahsediyorum. Ve burada e, güç bende kalsın, ben güçlü olayım, sen kötü ol, sen git diyen biri tarafından e, sıkıntı yaşayıp arkanıza bile bakmadan gidebilirsiniz arkadaşlar. Etrafınızda sıkıntılı insanlar var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İmparatoriçe tılsım altılısı ve değnek dokuzlusu. İmparatoriçe kendi bolluğunda, bereketinde tacıyla gezer adeta. Yani kendinden çok emindir, yönetilmez, bollukta, berekette ve hayran olası bir imparatoriçedir. Fakat diyor ki bana haksızlık yapıldı. Yani size bir haksızlık yapılmış. Almanız gereken bir hak edişiniz var. Bu duygusal bir durum olabilecek ve maddi bir durumda olabilir. Ve e, bunu yapan kişi şu an size karşı yaklaşmaya çok korkuyor. Çünkü diyor ki Ben ona çok haksızlık ettim, çok adaletsizlik yaptım. Keşke yapmasaydım diyor. Ben de çok üzgünüm, çok pişmanım diyor. Kılıç altılısı, kılıç üçlüsü ve tılsım şövalyesi. Kılıç altılısında mecburi gidişler vardır arkadaşlar. Mecburen gider kişi. Denize kıyı bir yer olma ihtimali var. Şehirler arası, ülkeler arası bir yer. Ve burada kılıç üçlüsüyle çok kalbi kırılacak gittiği yerde ve orada ne kadar sabrederse etsin çok büyük bir üzüntü yaşayacağı da gözüküyor arkadaşlar. Evet. Gideceğiniz yeri iyi seçin, ani kararlar vermeyin. Belki çalışmaya gidiyorsunuz, belki maddi sıkıntılarınız var ama gerekli mücadeleyi yaptınız ve elleriniz boş kaldıysa gidin. Biraz sabırlı olmanız öneriliyor. Değnek üçlüsü, kılıç kralı ve tılsım yedilisi. Değnek üçlüsünde e, uzaklarda olan birinin sizi düşündüğünü anlatır ve diyor ki burada ben o zaman kendi aklımı, kendi fikrimi dinledim, mantıkla yürüdüm, böyle karar aldım ve uzaklara gittim, uzaklaştım diyor. Araya yol girmiş, mesafe girmiş ve diyor ki oradan e, ben maddiyatımı aldıktan sonra seninle bir iletişime geçmek istiyorum diyen ve zamanında sadece mantıkla hareket eden bu kişinin para için gittiği anlaşılmakta. Tılsım Prensi, Kupa Şövalyesi ve Değnek Kraliçesi. Tılsım Prensi'nin elinde böyle bir tılsım ve sağlam elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunmak istiyorum ve sadece bu mu? Ben ona aşkımı da itiraf etmek istiyorum. Çünkü o çok akıllı, o çok güzel bir insan. Ben onu kaybetmek istemiyorum diyor burada. Joker kartı, Kupa Kraliçesi ve Kupa Ası. Joker kartında sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istemek var. Özgür bir insan, hani böyle özgürleşerek gelecek ve kendi öz hür, hür iradesiyle ben seninle sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istiyorum diyor. Çünkü diyor sen beni koşulsuz sevdin. Bu aşk çok temizdi diyor. Çünkü ilahiden uzanan bu el diyor ki bu aşka sahip çık. Onunla kendine yeniden bir şans istersen e, tanıyabilirsin. Evet, ilahi tarafından desteklenen bir aşk arkadaşlar. Mahkeme kartı, İmparator ve Güneş kartı. Güneş tarotun en pozitif kartıdır. Ve burada kibirli, egolu bir insan E, egolarını, kibirini, inatçılığını bir kenara bırakacak. Çünkü ne kaybettiysem buradan kaybettim diyor. Bir uyanışa geçmiş kendisiyle alakalı ve diyor ki bundan sonraki hayatımda e, değişmek istiyorum, daha farklı bir insan olmak istiyorum diyor. Dünya kartı, tılsım onlusu ve değnek dörtlüsü. Tılsım onlusunda e, böyle paradan, maddiyattan, aile kazançlarından, aile mirasından bahsedilir ve burada size bir ev ve yüklü miktarda bir paranın kalacağını söyler ve dünya kartıyla çok rahat edeceğiniz gözüküyor. Rahatladım, oh be diyeceğiniz bir şey yaşayacaksınız. Değnek ası, tılsım ikilisi ve ölüm kartı. Ölüm kartı burada mecazen bir durmuş. Çünkü bir şeyin bitmesi yepyeni bir durumun başlamasıyla alakalı bir durum. Değnek asında da yepyeni bir başlangıç var ve tılsım ikilisiyle iş, kariyer, parayla alakalı durumlarda sanki aynı anda iki işi de yapacak potansiyelinizin olduğunu ve bu işleri başaracağınızı, hayatında, hayatınızda yepyeni bir başlangıcın olacağını da anlatır. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.